Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda yine çok garip bir videoyla beraberim. Çok enteresan bir konuğum var tekrardan. Bir önceki videomuzun kahramanı. Bu iki sıfatı da yan yana nasıl geri getireceğiz bilmiyorum yani.
Ata Türükmen.
<laughs> Ata Türükmen sevgili kardeşimiz bugün de polis kostümüyle geldi.
<laughs> Evet.
<laughs> Bugün yeni personası polis.
<laughs> Aynen. Bugün polisim.
Ben yine aynı kıyafetimleyim. <laughs> Siz şöyle düşünün, sanki ben bir hafta sonra bir daha gelmişim, buluşmuşuz da çekmişim gibi düşünün. Bazı şeyleri ayarlayamadık.
Evet. Bazı günler...
Denkleştiremedik. Bazı şeyler aksilik çıktı. O yüzden kıyafet de değiştiremedim mesela yani.
Evet.
Sanki başka bir günmüş havası da hep herkesin yaptığı o yalanı da yapamadım. Arkadaşlar kendisi burada girişimci.
Aynen. Girişimciyim.
E G M ile ben tekrar Emniyet Genel Müdürlüğü ile sıkıntı yaşamamak için detaylarını vermeyeceğim. Başka videoda var. Çok büyük girişimci kendisi. Aynı zamanda polis.
Aynen.
Şimdi ne alaka onu söyle. Şu ışığa doğru.
<laughs> Evet. Şimdi e, burada yasal olduğu için bir önceki videoda gördüğünüz şeyler, ondan dolayı narko da değil. Ondan dolayı bu şekilde bu hem bu işle beraber o işi yapmak, oğlum detay vermeden anlatmak çok zor. <laughs>
<laughs> Ya ufaktan söyle ya, bir şey olmaz yani.
Şimdi brokoli kapsamından çıktığı için bu işle beraber herhangi bir sorun yaratmıyor. Çünkü tamamen medikal eczaneden ağrı kesici alıyormuş moduna geçti artık kanunen. Ondan dolayı da herhangi bir sorun yaratmıyorlar.
Yani şu anda bir tekel bayi sahibi olarak polislik yapıyorsun gibi bir şey.
Aynen. Tabii. Tabii aynen.
Peki polis tam zamanlı değil mi? Sen ne yapıyorsun şu an? Nasıl oluyor?
Şöyle, bizim aslında görevimiz e, haftada iki gün. Benimki salı ve perşembe günleri. Bunun sebebi de e, beş saat günde her görevimiz. Hani atıyorum bir Türk turist geldi, bir başına bir şey geldi, bir hırsızlık oldu veya bir sorunu var, bunu çözemiyor ama İngilizce bilmiyor. Bunun geneli zaten yüzde altmış gelen turlarda Türklerin çoğu İngilizce bilmiyor. O herhangi bir sorun yaşadığında hemen biz müdahale ediyoruz bilmediği için. Onun haricinde normal turistler bir sorun yaşadığı zaman onların tarafından, onların gözünden dinliyoruz olayı. Ki iki tarafta da haksızlık olmasın. Hani bu Tayland'la bu şey sorunları yaşanmasın diye. Aslında hem bir arabulucuyuz hem de e, güvenliğini sağlıyoruz Walking Street'te.
Tamam, şimdi ben senin bu üstündekileri inceleyeceğim biraz. Bak burada Türk bayrağımız var.
Tabii kesinlikle gururla taşıdığım Tayland bayrağı.
Şöyle. Burada Tayland bayrağı, turist polis, ata.
Kardeşliğimiz.
Bu da Endo Endonezya diyor. <laughs> Taylandça ata mı?
Aynen. Ata.
A, T, A ne bu sondaki?
Bir A daha var büyük ihtimalle.
Ata A mı? iki A mı?
Ata diyorlar.
Bak şu ve şu aynı harfler.
Aynen.
Bu başka, bu başka. Bu, bu ne, hangi harf bu?
Ben ne bileyim oğlum.
Oğlum bilmiyor musun?
İngilizce bilmiyoruz ki.
Ne biçim polissin oğlum burada?
<laughs> Yok.
<laughs>
Yok, Tayca bilme zorunluluğun yok. Tamam, Tayca biliyoruz ama ben konuşma olarak biliyorum.
Ha.
Yazma olayına daha <laughs> geçemedik. O sene.
Bunlar ne abi?
Ee, Çin maskesi, Japon.
O anlamda değil yani, devlet görevlisinde dövme falan bu tip şeyler.
Yok, burada herhangi bir zorunluluğu yok, sıkıntısı yok.
Ben ama tasvip etmiyorum şu an. Benim vergilerimle burada maaş alan bir devlet görevlisi böyle dövmeyle lakayt bir şekilde çalışmamalı diye düşünüyorum.
Maaş alsaydım o şekilde konuşabilirim.
Maaş almıyor musun?
<laughs> Almıyorum.
Neden?
Gönüllüyüz burada. Volunteer olarak geçiyoruz.
Niye sen eşek misin? Niye gönüllülükle devlet memurluğu yapıyorsun?
Şimdi şöyle ufak bir örnek vereyim. Devlet dairesine girdiğin zaman bile olay değişiyor. Bakış açısı değişiyor. Yapılan işlemler değişiyor. İnsanların size saygısı daha farklı boyutlarda oluyor. Daha çok turist ya da yatırımcı kafasından çıkıyorlar. Aslında tamamen bir Taylandlı'nın bulunduğu bütün haklara ben de sahibim. Öyle bir güzelliği var.
Yani sen şu an statü kazanmak için yapıyorsun aslında yani.
Aynen, statü aslında.
Pablo Escobar'ın meclise girmesi gibi bir sahne geldi aklıma.
<laughs> Bütün her şeyi anlattın. Oyunun sırrı bozuldu.
<laughs> Güzel, güzel, mantıklı.
<laughs> Aynen.
Peki bu ne?
Bu bizim turist polis logosu.
Onu anladım. <laughs> Memur bey anladım onu. Şu logonun içindeki şey.
Kanka o kralın tekneleri.
Bu tekne mi?
Aynen, şu kayığı gibi duruyor.
Eski tekne tabii.
Aynen, şu da
Turist, polis, asistan diyor. Asistan mısın sen?
assistance. Yani assistance'ın normal Taylandlı polislerin yanında bulunuyoruz.
Polis yardımcısı demek mi bu? Polis değil misin yani?
Lan polis daha arkamızda yazıyor.
<laughs> Turist polis.
Arkamızda yazıyor.
<laughs> Dur bakalım başka ne var? F T P A ne?
O bizim ekibin açılışı. Ee, şey açılışı diyorum, açılımı.
Ne? Ne o?
Federal Thai Polis bilmem ne.
Ha. Thai polis.
He.
Burada da onun açılımı yazıyor herhalde. Burada bu var, burada bu var.
Tabii.
Başka ne var? Saat senin.
Buraya aynı zamanda rütbeler geliyor ilerleyen dönemlerde.
Rütbe. Nerede rütbe?
Şu an yok.
Rütbesiz misin?
<laughs> Aynen, şu an rütbe yok.
Er mi oluyor? Ne oluyor rütben ne?
Ee, no, takım liderinin işte takımında olan bir polis.
Tamam, polissin.
Evet, polis. Düz polis.
Polissin, tamam. Dur bakalım bir.
<laughs>
Memur bey. Burada bir şey var. Nedir bu?
Aynen. Kelepçemiz var. Bu arada bütün ürünlerim yok üstümde bugün.
Niye?
E, o çok ağır oluyor. Taşımaya gerek yok.
Lan böyle bir asayiş Berkemal <laughs> çok ağır oluyor. Ne ürünün oluyor normalde?
Ama e, normalde işte flash var.
Şu an kelepçe var. Flashlight var.
Burada işte şapkanı takabiliyorsun. Jopun var, biber gazın var.
Job mu var?
Aynen, jop var.
Jop'u niye getirmedin oğlum?
<laughs>
Ha- Hamza'yı döverdik koyayım.
Jopu ben ayrı.
<laughs> Jop'u neden getirmedin?
Kanka jop var da o ağırlık yapıyor diye getirmedim ya. Keşke getirse miydik?
Flash'ı ver bakayım.
Aynen.
Senin şimdi gömleğine dokunmak burada da altı aydan başlıyor mu? Yoksa
Kanka burada direkt yüz bin bahttan başlıyor.
hapis yok mu?
Ya hapse kadar gidiyor ama ilk başta para cezası alabilirsin.
Devletin malını yere düşürmekten peki.
Yok, benim malıma, devletin değil.
<laughs> Ha bu da mı senin?
Aynen.
Lan ha bu kadar gönüllü olmaz ya.
<laughs> Yok, şeyden dolayı verdikleri ışığı beğenmedim.
<laughs> Bu çok gönüllü ya. Ha.
Kendime yeni ışık aldım.
Güzel ışık. Çok kaliteymiş.
Aynen. Bataryası da azalmış olabilir.
Lan hırsız köpek lan. Şşt, lan hırsız. Lan. <laughs> Memur bey burada.
<laughs>
Burada. Ha bak powerbank'imi çaldı. Müdahil olun.
Abi yok, yalan söylüyor kendine. <laughs> İnsanlar da bakıyor ama.
<laughs> Bende de var aynısı bak.
Aynen. Seninki daha güzel.
Memur bey burada. Aa orada memur bey. Memur bey yakalayın.
Gel lan buraya.
Bu normal bildiğimiz kelepçe değil. Nedir bunun mevzuatı?
Evet, pranga.
Bir bağla bana bakayım. Hakiki bağla ama.
As
Acıyacaksa acısın, yapacak bir şey yok.
<laughs> Ha?
Bir bağla bakayım nasıl bağlıyorum. Bu normal kelepçe gibi tutup tak diye takmıyorsun. Bu aynen bak bir yer...
İstersen
Canım acıyacak gibi hissediyorum. Ah! <laughs> Ah! Ah! Ah!
bu şekilde.
Orantısız şiddet var. <laughs> Böyle olur mu?
Normalde daha sert de yapılıyor da bakma.
Tabii yani tam kapanmadı çünkü.
<laughs> Aynen.
Ah.
Polis arkadaşlar bilir. <laughs>
Ah. Başka kemerin var. Kemeri de sen kendin almışsın gibi duruyor.
Aynen ki.
Helly Hansen galiba.
<laughs>
<laughs> Ne, Hugo Boss.
Hermes.
<laughs> Hermes mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Çok güzel hocam. Şık polis. <laughs>
<laughs> Kanka ne yapıyorsun?
İyi giyimli bir polis.
<laughs> İyi üniformalı polis.
Peki ne oluyor mesela? Şimdi sen haftada kaç gün polislik yapıyorsun?
Haftada iki gün yapıyorum. Salı, perşembe günleri.
Yapmadığın zaman ne oluyor? Zaten gönüllüsün ya. Ha s*** ben bugün gitmek istemiyorum ya, fena fenayım falan dedin.
Ee, tabii ki yapabiliyorsun.
Ne oluyor yapınca öyle?
E, gitmiyor. Hiçbir şey olmuyor. Herhangi bir sorun yaşamıyor.
Yaptırma cezası mezası yok mu?
Yok, herhangi bir sorun yok.
Peki üç ay gitmedin.
O zaman belli tabii ki süresi var.
Değil mi?
O sürede gitmezsen bay bay diyorlar.
Ücret almıyorsun, kim almıyorsun?
Aynen.
Peki polisliğin avantajlarını nerede görüyorsun? Bu gönüllü polisliğin.
Gönüllü polisin aslında Tayland'ın yüzde doksanında görebiliyorum. Çünkü mesela atıyorum şehir değiştiriyorum. En ufak örneklerden biri jet ski kiraladım abi, gidiyorum. Ondan sonra geri döndüm, jet skici beni dolandırmaya çalışıyor.
Ha.
Bak sen ne işsin? Bir çakıyorum kimliği, bay bay.
Ha, aklı oynuyor. Mantıklı.
Diyorum alayım şimdi seni burada.
Mantıklı.
Hemen abi diyor sorry mori işte.
Dükkanda mesela mevzu çıktı, polis çağırmayıp kendin mi hallediyorsun?
Aynen kendim gidiyorum.
Nasıl bir müdahale peki?
Ee, değişiyor sorunun problemine göre.
Sözlü müdahale değil mi? Kesinlikle.
İlk önce üç defa uyarı yapıyoruz. Üç uyarı da hala da devam ediyorsa işte hemen ters kelepçe.
Dövüyor musun yoksa etkisiz hale getirme mi?
Dövmüyorum. Turistlere genelde e, iyi davranıyoruz kesinlikle.
Turist değil yerliyi dövüyor musun?
Yok, onu da kesinlikle dövmüyoruz.
<laughs>
İyi sözle önce üç defa, çünkü burada turistler için varız. E, aslında aynen.
Evet, turist polisi olarak.
Hatta bizim merkezinde ve araçlarımızda göreceğiniz üzere turistin ilk arkadaşı turist polistir.
Evet, doğrudur.
Öyle bir...
Hollanda'da da vardı turist polis. Kusanları topluyorlardı. Yardım ediyor, oteline falan götürüyorlardı. Hatta bize şey dedilerdi. Hollanda'da işte fenalaşırsanız <laughs> Amsterdam'da polis sizi otele götürüyor dedilerdi bize.
Aynen. Ama biz... Evet, bizde şöyle bir şey var.
Ama biz kesinlikle fenalaşmadık yani. Biz kesin çok net bir şekilde ben iki bira içtim, eve gittim yani kendim.
Yok, sizlik bir şey yok zaten. Ne, kesinlikle.
Yürüdüm, gayet net bir şekilde yürüdüm.
Hatta evet.
MotoGP izledim otelde.
<laughs>
Neredeyiz biz şu an?
Şu anda Jomtien bölgesindeyiz.
Buradan dümdüz kaptırınca bizim Sattahip'e eve gidiyor galiba.
Aynen. Yani buradan iki buçuk saat yürürsek sizin eve gideriz.
Arabayla on dakika demek bu. <laughs> İki buçuk saat yürüme araba. Beni tükür bir ara polis arabasıyla eve kadar.
Tükürürüz canım, sıkıntı yok.
Vallahi tükür beni, buraya kadar gelmişiz.
E ondan geldik ya.
Polise bir şey ısmarlayayım diyeceğim de para almadım yanıma. <laughs> Sen de almadın değil mi?
Oğlum ısmarlama moruk.
<laughs> Hiç alacak.
Bende var var.
Ha, var mı?
He.
Ona lan yarasa mı o?
Ne bileyim bakayım.
Deniz şeyi satıyor galiba.
Şey falan yapıyorlar mı öyle baklava gibi bir şeyler alıp geliyorlar mı polise?
O her gün yemek yolluyorlar bize. Su yolluyorlar hatta bizim masamıza. Biz hayır diyoruz ama ısrarla böyle hediyeler geliyor sürekli.
Sizin aynen o Walking Street'te bir yeriniz varmış. Onu Mert'le çekmişsiniz, ben çekmedim artık yani. Ben elli kere gittik zaten Walking'e.
Aynen ya abi.
Kuru gürültü yere gerek yok, ben bir daha gitmeyeyim.
Aynen, storylerden takip etsin arkadaş.
Her gün oradayız a**ım yani.
Gına geldi değil mi?
Çok da insanı yoruyor bir yerden sonra.
Ya acayip.
<laughs> Kavga mavga çıkmıyor mu hiç orada?
Çıkıyor. Genelde İngiliz turistler çok yaramazlık yapıyor. <laughs> O var var.
İngilizlerde bir şımarıklık var mı ya?
Amerikalı ve İngilizlerde harbiden gerçek bir şımarıklık.
Böyle bir lord hissi oluyor çünkü. Aa, rekabet. Burayı hemen mühürle.
Dur dur. <laughs> Değil mi?
Hemen mühür bas. Devirelim mi?
Ne?
<laughs> Tezgahı devirelim mi?
Kanka bu iş o kadar güzel bir iş ki talep çok yüksek olduğu için hiç kimse birbirini ezmeye çalışmıyor. Hatta aksine herkes birbiriyle çok yakın. Çok abartı şekilde yakın yani.
Peki bu bok kokusu hakkında bir şey düşünüyor musunuz? Bu ülkenin polisleri olarak.
Belediye. Ya çok yağmur yağdığı için logar kapaklarını çok büyük yapıyorlar burada. Sıcak da var işin içinde. Ondan dolayı böyle.
Polisken saldırmaya çalışan falan oldu mu mesela? Sen bir olaya müdahale ediyordun. Sana karşılık veren ya da size karşılık veren bir şey oldu mu?
Şöyle genelde uyarılarımızı dinlemeyenlere karşı.
Yavaş yürü lan.
Pardon, alışkanlık.
<laughs> Olaya mı yetişiyoruz? <laughs>
Genelde şöyle alkollüler mesela dur ihtarına uymayanlar oluyor mesela.
Dur ihtarından kastın araçla mı?
Yok, bildiğin yürürken mesela dur diyorsun birader, hani çok sarhoş, yürüyemiyor artık, sağa sola saldırıyor. Hı. Dur diyorsun hani yürüme, hani müdahale edeceğiz çünkü. Ama üç uyarıdan sonra baktık hala daha devam ediyor. Zaten direkt alıyorsun.
Kündeye mi alıyorsun hemen?
Aynen. Ya da o atak yapıyor.
Şunu takıyor mu yoksa tutuyor mu?
Normalde direkt kafasını aşağıya çat diye çakıyorsun kelepçeyi.
Direkt.
He.
Ne yapıyor mesela? Bunu, buna dur ihtarına uymadığı için mi sadece yoksa kaşındı mı öncesinde?
Ya bu sağa sola saldırıyorsa mesela böyle şöyle olaylar oluyor.
Mesela.
seven eleven'a giriyor. Cips alacak. Bütün cips reyonunu dağıtıyor.
Bak şimdi bak.
Ha, çok var böyle.
Şimdi geldi bunu. Geldi bunu dövme şimdi.
Ha yani ama kesinlikle dövmüyoruz.
Geldi bunu ağzını burnunu kırma. Har, hadsiz.
<laughs>
<laughs>
Ee, sadece ters kelepçe arabaya bindiriyoruz, emniyete götürüyoruz.
Emniyette nasıl bir işlem şey oluyor?
Emniyette e, şöyle işlem nezarete atılıyor direkt. O nezareti zaten görmek istemezsiniz. Ben zaten...
Ha, onu biz duydum, bir, bir anlatsana onu.
Abi nezaret... <laughs> Yani...
<laughs>
<laughs> tuvalet yok.
Tuvalete götürmüyor musunuz insanları?
<laughs> Yok, götürüyoruz. Şey, orada kovamız var, kovanın içine yapıyorlar.
Kaç gün kalıyorlar <laughs> nezarette?
Ya işte yaptığı suça bağlı.
Yavaş yürüyeceğim mi? Polis mi çağırayım? <laughs>
<laughs> Geldim. <laughs> Dediğim gibi yaptığı suça göre değişiyor.
Mesela ben
Mahkemeye genelde gönderiliyor bizim merkezimizde.
nasıl? Ben mesela Hamza'nın kafasına vurmuşum.
Hı.
Böyle Hamza'ya böyle vurmuşum. Tam şu sümsük var ya, sümsük şurası.
Aynen.
Dört kere vurmuşum. Beşinciyi de gözlüğünün ortasına vurmuşum. Kırmışım, Hamza yerde yatıyor.
Seni, seni direkt ters kelepçeliyoruz. Karakola götürüp rapor tutuluyor. Ondan sonra da işte nezarette savcılık bek-, e, sav-, mahkemeye çıkarılması bekleniyor. Ertesi gün veya yaptığı olayın saatine göre değişiyor. Bu tarz olaylar genelde geceleri olduğu için bir gece yatırıyoruz nezarette ki mahkemeye gitsin araçla diye.
Ama sen mesela aldın kündeye, araç geldi. Sen hala görev yerinde duruyorsun değil mi? Karakola gitmiyorsan.
Şimdi oradaki ekip arkadaşlarımızdan hani hangimiz gitmek istersek gidiyoruz.
En az bir taneniz gidiyor mu?
Tabii.
Siz dört Türksünüz diye biliyorum ben.
Üç Türküz şu an.
Üç Türksünüz, bir Türk gidecek mi?
Yok, o, o gün olduğun ekip arkadaşları kim varsa onlardan biri gitmek zorunda.
<coughs> Biraz sinek var.
Onun başında. Aynen. Şimdi ışığa geliyorlar.
<coughs> Köpek var, sinek var, her şey var. Sana yorumlarda şeyleri çok gördüm ben. Oturma vizesi için, orada oturma almak için polislik yapıyor gibisinden şeyler gördüm. Onun da bence sebebi şey olabilir. Gökhan Öner ve biri daha şey yaptıydı. Amerika'da vatandaşlık almak için direkt asker olduydu. Oradan akıllarına geldi diye düşündüm de ben bir, öncelikle burada öyle bir şeye ihtiyaç olduğunu hiç sanmıyorum.
Hmm. Evet.
<laughs> İkinci olarak sen zaten başka bir yerde büyük iş kurmuşken ne gerek var diye düşünüyorum. Sen gene bir savunma yap.
Ve şöyle de bir olay var. Benim kendi vize ofisim var. Burada. <laughs>
<laughs> Evet.
Burada işte gelen arkadaş Türklere de yardımcı olabiliriz oturma çalışma vizeleri konusunda. Yani polisliğimizin oturma veya çalışma izniyle ilgili hiç alakası yok konunun. Zaten oturma izni olmayanlar kesinlikle başvuramıyorlar. Bu başvuru süreçlerinde de sınav ve fiziki testlere giriyorsun.
Yani sen resmen halka hizmet, millete gönül gönül belediyeciliği.
Tabii.
<laughs> Senin dediğin yani, evet.
<laughs> Gönül belediyeciliği harbiden.
Yani baş zaten saçma bir soru bu. Evet, kısa bir aksaklığın ardından devam ediyoruz. Şimdi sana bir takım sorularım olacak benim.
Tabii ki.
En son başına görevdeyken gelen, polisken gelen en son olay.
En son olay. Evet, müdahale ettiğimiz en son olay. Mesela bunun aynen.
Gel biraz da buraya gidelim.
Salı günü e, şöyle bir şey oldu. Bir tane Amerikan vatandaşı Striptease Club'da hesabı ödemiyor. Güvenlikler de bizim masaya getirdi. Masamız var. Wall.
Mu?
Aynen.
Diyorsun.
Aynen.
Striptease Club bildiğiniz gibi değil arkadaşlar.
Tabii öyle bir yer değil.
Bambaşka bir striptease club.
Sınırının olmadığını düşünün. Her neyse masaya getirdiler güvenlikler. Baktık hesabı ödememiş. Herkese de içki ısmarlamış orada. Dedik niye ödemiyorsun birader? E diyor ben diyor bunları sipariş vermedim falan filan.
Bir saniye.
Herkese içki ısmarlamış derken sahnedeki hanımefendi arkadaşları çağırmış olarak içki ısmarlamaktan mı bahsediyorsun?
Tabii. Evet.
Hem herhangi birisine al kardeşim sen de iç değil.
Yok öyle değil.
Anladım.
Bildiğin sahneden alıyor artık tutturuyor, oynuyor onunla falan filan. Ona da içki ısmarlıyor bu süre zarfında.
Hizmet satın almış arkadaş.
Aynen. Şimdi hizmeti satın aldığın zaman bunu ödemek zorundasın.
Tabii dünyanın herhangi bir yerinde böyledir.
Ee, bir de Çakal şöyle bir olay yapmış. Gitmiş orada e, açmış e, şeyi, banka uygulamasını. Ha bak diyor transfer olmuyor, transfer olmuyor diye hikaye yapmış. İki saat mekanın kasasında.
Bir de ayak yapıyor.
Tabii. Bize ondan sonra getirdiler. Bize geldiğinde de A T M'ye götürdük onu. Ayak yapıyor bize de. Ama bize Tayland'da söyledi o içeride aynı hareketi yaptığını. Ben de dedim ki bak dedim üç kere dedim uyarı yapacağım sana. Sonra dedim hapse atacağım seni. Oradan dedim çıkamazsın. Çünkü
Ne yaptın?
ondan sonra üç ihtarı yaptıktan sonra baktık yapmıyor. Biraz daha e, hani böyle biraz daha müdahaleli şekilde uyardık. Ondan sonra üst araması yapıldı. Para çıktı üstünde.
Aa, para varmış.
Aynen. Para varmış aslında, yalan söylüyormuş bize. Ondan sonra kendi eliyle parayı aldı, verdi, özrünü diledi. Mutlu mesut yolladık. Ama mesela orada üstünü aradığımızda da para çıkmasaydı emniyete götürecektik.
Herhangi bir şekilde darp yok.
Yok. Ama normalde üç uyarıdan sonra e, kelepçeleyip direkt emniyete götürebiliyoruz.
Tamam, bu ne zaman oldu bu olay? Geçen hafta mı?
Aynen, salı günü oldu.
O zaman başına gelen en sıkıntılı ya da en garip olayı anlat bir de.
En garip olay abi Hintliler kadınları çok elliyor.
Ya Hintliler erkekleri de elliyor abi.
Evet. Ha el ele tutuşuyorlar, onları gördün mü?
Gördüm.
<laughs>
Ve beni de ellediler.
Ellerler.
Hintli elledi beni.
Aynen eller. Hintlilerin öyle bir şeyi var. Ve masayı
Hangi kadını elliyor mesela, kadınları elliyor dediğin?
normal yürüyen yoldaki işte ya da mekanda yan masada oturan kızı elliyor.
Gel de bunu dövme şimdi bak, en sevmediğim şeydir ya.
Heh. Aynen. Öyle bir problem olduğu için de zaten bu Hintlilerin böyle yaptığı zaman direkt müdahale ediyoruz. Yani masaya getiriyorlar, direkt emniyete götürüyoruz. Ee, bir tane kadın şey dedi, ya on bin baht ver şikayetçi olmayayım senden dedi.
Hmm.
Yani öyle anlaşma yaptırdık, uzlaşma yaptık aralarında.
Uzlaşma bildiğin aynen. <laughs> Uzlaşma avukatı gibi, güzel, mantıklı.
Yani en sıkıntılısı şu mesela, şahit olduğum olaylardan biri. Adamı polis arabasına bindirdik iç kısma. Adam tekmeleyerek camı kırdı.
Niye öyle bir şey yaptılar?
Bırakın beni gibisinden bağırıyor.
Onu dövmüşsünüzdür artık.
Sağdan.
Onu dövün artık.
Tatlı dille yanaşıyoruz.
<laughs> E, o noktada dayağı hak ediyor artık yani.
<laughs>
Bizim ülkede polis arabasının camını kırsalar, camını kırsan camın kırıklarını sokarlar.
Bir de ters kelepçeli, ters kelepçeli böyle yatıp vurdu yani.
Ha böyle şey yattığı yerden çok zor, elde böyle çok zor.
Aynen, tekmeliye tekmeliye.
Peki şimdi bu sokakta satışı serbest olan, sokakta falan içmesi serbest olan bu brokolinin toplum düzeninde suç oranını arttırdığı gibi bir durum söz konusu değil mi?
Yok. Bunun aksine Yani istatistiklere bakıldığı zaman suç oranını düşürdüğü görülüyor. Hapishaneleri çok boşalttı ve şöyle de bir gerçek var. Bir yerde bir şeyi yasal yaparsan orada o şeyin kullanışı bile aslında azalıyor bir nevi. Bunu zaten dünyanın bu tarz yasal olan yerlerinde bakabilirsiniz.
Ya tabii istediğin zaman içebileceğin düşüncesine giriyor insanlar.
Aynen. Aslında illegallik insanı da çekiyor. Daha çok çekiyor.
Kendini havalı olarak görüyor çünkü sen iyi biliyorsundur. <laughs>
Benlik ya ben müşteri profilini biliyorum.
O yüzden dedim canım ben. İyi bir iş adamı olduğun için dedim zaten yani. Kumar şu anda serbest mi Tayland'da?
Ee, şu anda da serbest değil ama olacak. Bunun dedikodusu dönüyor.
Dedikodu nerede dönüyor? Tayland gazetelerinde mi?
Mecliste. Mecliste ve gazetelerde. Zaten bununla ilgili bir onay almışlardı uzun zaman önce. Bir önceki kralın vefatından dolayı bu ertelendi. Hala da ama e, yasaya sunulmadı, sunulacak diye geçiyor.
Vallahi kumarhane o, o, o işe de biz girelim o zaman.
Tabii o işte de öncülerden olacağız.
Yani fena olmaz. Bir şöyle bir tane a**cı, brokolici kumarhane.
Aynen.
Üf. Aynı anda üçü birden.
Double. Aynen. Ondan sonra zaten bizi kimse tutamaz.
<laughs> Konsepte bak yani.
<laughs> Ondan sonraki proje uzay kasinosu.
Çok iyiymiş. O ne oluyor? Uzayda mı?
Uzayda aynen.
Uzay anam artık yani.
Ya, oh.
<laughs> Çok yani uzun.
<laughs> Niye Johnny Sins gidiyor, biz gidemez miyiz?
Gitmedi.
Gitmedi, iptal mi oldu o iş?
Gideceğim dedi gitmedi ya.
Yalan moruk. Prim kasmış.
Yaklaş biraz bana.
Prim kasmış orada.
Yok onu şey yaptı aslında. Biz dedi götüreceğiz dedi. Öyle bir P R yaptılar. Parayı toplayamadık falan bir şeyler dediler, gitmediler. Biz hevesliydik. Eva Lovia ve şeye gidecekti.
Hı hı.
Johnny Sins birlikte gideceklerdi. Atmosfer üstünde döndüreceklerdi.
Dediğim gibi.
Kumarhane serbestleşecek diyorsun.
Aynen.
Şu anda oynarsam ama suç. Nedir cezası şu an burada?
Suç. Sanırım ilk sefer e, para cezası, ondan sonra hapis cezası ama olayın büyüklüğüne göre değişiyor. Sen bu olayın neresindesin, onu mahkeme karar veriyor.
Za barbut atmışım ben.
Bak para cezasıyla çıkabilirsin gibi geliyor.
Kaç para?
Eh, bilmiyorum o kadar.
Tabii sen savcı değilsin, onu da bilmiyorum.
Ha, ben tutukluyorum, paketliyorum, bırakıyorum.
Diğer türev maddeler mesela sansürlü şekilde mesela serbest mi?
Tabii ki onlar kesinlikle yasak ama yakında serbest olacak.
Şu an yasak mıymış?
Aynen, medikal olarak serbest olacak ama.
Peki sana bir şey soracağım. Benim cebimde bir şey var. Senin olduğun videoda göstermeyeyim.
Evet, normalde.
<laughs> Türkiye'de yasal bu. Yasal diyor. Türkiye'de de yasak. Türkiye'de yasak.
İsmini verebilirsin.
Sen bakma, göstereyim ben.
Tamam.
<laughs> Polis görmesin. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bu burada yasakmış. on bir yıl mı? Ne?
on yıl on yıl bir hapis cezası var, aynı zamanda para cezası var.
Sen şu an görev başında değilsin aslında ama değil mi?
Ya, aslında üniformayı giydiğim an görev başındayım.
Ama re- yani şu an şeyin var mı?
Şu anda nöbetim yok sadece.
Yani şu an beni tutuklamak zorunda mısın?
Benim üniforma olmasa da tutuklama yetkim var.
Yetki başka, zorunluluk başka.
Normalde evet.
Şu an tutuklanmak zorunda mıyım?
E tabi kanuna uygun olmadığı için işlem yapılıyor.
O zaman sansürleyelim onu da, ne olduğunu sansürleyelim onun biz. Arkadaşlar Türkiye'de de yasak da her tekelde olan şey işte. Cezası nedir hocam burada?
İşte on yıl hapis bir de para cezası.
Fazla iddialı değil mi? on yıl hapis yani.
Aynen.
<laughs> Bir şey çektin içtin yani bir tane... Su... Ha?
Burada nargile de yasak.
Ana.
Serçe. Değil lan.
Bu ne lan?
Yok. Kralın arabasının renginden yapmış.
Kralın arabası bu renk mi?
Bu renkte çoğu.
Çok sade. on yıl hapis biraz iddialı değil mi?
Evet, iddialı. Aynı zamanda burada nargile de yasak.
Her yerde içiyorlar.
Nerede içiyorlar?
Bütün klaplarda nargile dönülüyordu.
Ya klaplar ayrı. Dışarıda normalde yasak. İllegal.
Buradaki klaplarda ben şeyi de anlamadım mesela. Walking'de giriyoruz klaba.
Hı hı.
Şeyde işte Emirlerle takılıyoruz. Çıktık bir tane klaptan, kafalar. Emir'le ben motorla geldik, diğerleri taksiyle geliyor. Republic denilen bir klaba geldik biz. İki dallama girdik direkt. Hiç damsız girilmez gibi bir muhabbet yoktu zaten. Direkt aldılar. Daha bir tane bile içki almadan biz sahneye çıktık.
Hı hı.
Sahnede böyle mal gibi oynuyorduk. Sonra diğerleri de geldi. Sahnede buluştuk. Çok garip bir yer burası.
Evet.
Arkadaşlarınla sahnede buluşuyorsun. Böyle bir şey yok. Bir de bizi beklemişler bir ara on dakika. Dışarıda beklemişler. Nerede bunlar, Allah Allah nerede kaldılar diye. Biri girmiş sahnede lan bunlar demiş. Böyle gelmişler. Böyle oynuyor sahnede. <laughs> Damsız girdiğimiz yetmiyor. İçki almadan daha bir kuruş para vermeden sahneye çıkıyoruz. Ne biçim bir yer oğlum burası?
Ama orada Emir'in de forsu var biraz.
Tanıyorlar mı onu orada?
Yani artık bitti.
Ha, kapıda biliniyor.
Tabii.
Ha, yoksa almıyorlar mı damsız?
Onun da bir rahatlığı var. Menü getirirler. Yok, damla ilgili bir sıkıntı yok da mesela içki içmeden direkt sahneye çıktınız ya, orada direkt bir şey müdahalesi yapabilir. Menü getirir, darlar seni ışıkla böyle.
Nereden görecek ki ama bir anda girdim, döndüm ilerlerden çıktım.
Al diye. Ama şimdi club sektöründe ben de bulunduğum için çok değişik bir organizasyon var. Oraya kim girdi çıktı aslında biliniyor.
Hmm.
Çünkü mesela atıyorum yirmi masa var. dört masa bir elemana ait, dört masa bir elemana ait. O o masadan sorumlu olduğu için oraya gelenin yüzünü tanıyor, biliyor zaten.
Ha. Biz hiç görmüyoruz karanlıkta, onlar bizi görüyor mu?
Öyle öyle. Aynen. E, tabii ne Tabii.
İçmiyordu onlar.
Ya içeni var tabii ki ama işi o ya.
Hep de flashları var böyle, hep böyle şey yapıyorlar bizi.
Takip etmek zorunda.
Sürekli mesela tuvalete gidiyorum, şöyle yapıyor bana.
Aynen.
Lan görüyor musun?
<laughs>
<laughs> Tuvalet orada, tamam gideceğim, böyle yapıyor.
Ama sarhoşsun ya, ne olur ne olmaz diye.
Ya da kızların özellikle hep yürürken ayağına tutuyorlar böyle düşmesin diye. Çok kaza olmuş belli ki burada.
Tabii. Ayağına basan da çok oluyor kızların. Öyle bir problem var.
Suç oranı düşük mü şimdi Tayland'da?
Evet. Burada ifşalama olayı da çok var.
İfşalama?
Mesela ufak bir hırsızlık yaptın, her yerde görürsün fotoğrafını.
Ne açıdan yani, polis mi yayıyor?
Haberlerde tabii yayınlanıyor.
Ha.
Her yere, bütün haberlere çıkıyor.
Falan.
Komple.
Çok düşük olmasıyla ilgili şöyle bir iddiam var benim. Bakalım katılacak mısın burada yıllardır yaşayan biri olarak. Şimdi burada cinselliğe erişim çok ucuz. Türkiye'de abi yani nasıl örnek verebilirim? Buradaki gecelik Türkiye'deki saatlik gibi fiyat olarak.
Wow.
Bu çok enteresan ucuzlukta. <laughs>
Bizim arkadaşlar öyle yapıyordu.
Değil mi ya? Bunu safe bir şekilde böyle söyleyebilirim diye düşünüyorum. Harbiden böyle bir fiyat farkı var. Bir de sadece oda yok ya. O a**ların hali nedir oğlum? Neler gördüm ben ya?
<laughs> Gözler neler gördü.
Ya neler gördüm ben, travma yaşadım ya. O pimpon show neydi abicim? Hani burada harbiden bir de o agogo çok ucuz yani. Lan ne bir Türkiye'de bir bira parası o.
Evet.
Abi üç dolara adam yirmi yirmi beş dakika bir duruyor yani. Bu, bu, bu çok ucuz yani.
Evet. Evet.
Ya adam diyor ki ben edip idam edileceğime ya da ne bileyim hapse gireceğime gideyim şey yapayım.
Aslında
İki tane daha, iki saat daha çalışayım, üç saat daha bunu yapayım diye safe bir şekilde yapıyor.
yani
Sen bir şey diyordun.
aslında şey olarak da normal iletişim olarak da normal karşılanıyor ya burada aslında.
Cinsellik.
Cinsellik aynen.
Evet.
Seks falan gayet normal bir şey yani.
Tabii normlar bizim kadar şiddetli değiller, toplumsal normlar o kadar.
Tabii.
Ama yine de ben ekonomik olarak bunun olduğunu düşünüyorum.
Bir ekonomisi illaki vardır.
Çünkü gen, yani kimle konuşursa konuşsun yapamayacak adamlar da vardır.
Tabii.
Ya da hiçbir türlü konuşmayı beceremeyecek adamlar da vardır. Onların da kaçacak yeri var bir şekilde. O yüzden düşük gibi duruyor. Bir de tabii idam ağır. <laughs> İdam cezası çok ağır.
İdam bir de ifşalama sistemi de var.
Ee,
Neyse öyle kanka. Bildiğin gibi ekmeğimizdeyiz, çalışıyoruz burada.
muhabbet genleşti.
Aynen.
<laughs>
Türkleri bekleriz her zaman gelebilirler.
O kadar da olay yokmuş yani burada.
Ya olay tabii ki oluyor da bunlar benim denk geldiklerim. Ee, her gün farklı polisler var ya, farklı farklı olaylarla denk gelebiliyoruz. Ee, yüksek sezonda olaylar bir tık daha artabilir belki. Bu arada olaylar dediğim şeyler de sarhoşlar falan filan yani.
Yani zaten mafya yok gibisinden bir şey söyledin sen. Yani mafyanın olmadığı yerde, organize suçun olmadığı yerde çok heyecanlı büyük olay da olmuyor. Olursa işte anca böyle sapıtmacalar falan oluyor. Ama yani genel olarak şey bana tuhaf geliyor. Bu kadar fazla sapıtılabildiği için herhalde sapkınlık çıkmıyor.
Aynen. <laughs>
Hani zaten hani şuraya değil de şuraya girdiği zaman adam bütün pisliğini atabileceği için orada sokakta pislik yapmıyor demek ki.
Aynen öyle. Evet. Ve insanlar çok saygılı fark ettiysen.
Evet inan ama yerliler çok saygılı.
Herkes, evet.
Öyle turistler de özellikle Arap ve Hindularda bayağı bir pislik var aralarında.
Turistler o. Bunun sebebi de Tayland halkının çok kibar olmasından kaynaklı.
Kibarlar, bayağı kibarlar.
Suistimal ediyorlar.
Bir de iki kelimeyi zor konuşuyorlar. Ben çok zor anlıyorum.
<laughs> Anlıyoruz artık ya.
Sen nasıl anlaşıyorsun ya? Çok zor bir İngilizce. İngilizceyi düzgün konuşuyorlar ama öyle bir İngilizce konuşuyorlar ki.
Ya bugün bilmiyorum sen fark ettin mi, Ata Tayca konuştu. Kadın İngilizce cevap verdi Ata'ya.
He.
Evet ama sizin eleman o düzgün konuşuyordu İngilizceyi.
Tabii onlar ama ona göre seçiliyor ya onlar.
Oğlum bir şeye biniyoruz, bir taksiye biniyoruz.
Eğitim alıyorlar falan.
Hadi anla, anlayabilirsen babuş bir şeyler diyor da. Turgut anlıyor bir de, onu da anlamıyor.
<laughs>
Turgut o aksanı direkt anlıyor.
Oğlum Turgut ben geçen, ha bugün işte masajda dedim ya orada Suay diye. O şeye sana muhabbet hesabı.
He.
Anladı lan Turgut, güzel dedin değil mi diyor.
Yani bu uzak doğu dillerine şeyi var adam. Bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Ata Türükmen adlı ülkemizi temsil eden sevgili kardeşimiz, yakışıklı girişimcimiz.
Tabii.
Senin şey, <laughs> size şey diyorlar. <laughs> Yurt dışında ilk defa eli yüzü düzgün göçmen. <laughs> Öyle diyorlar, o çok komik, ona çok gülüyorum.
<laughs> Aynen ben de çok beğendim o yorumu.
Genelde ben gibi, bunun gibi böyle, <laughs> bunun gibi tipler gezdiği için.
Ya saygılı ve iyi insan olunduktan sonra yurt dışında çok güzel temsil edebiliriz arkadaşlar. Bunun renkle, tiple hiçbir alakası yok. Sadece rica ediyorum saygı çerçevesi içerisinde davranın insanlara. Bir de yurt dışına gitmeden önce o ülkenin kanunlarını okuyun.
Muazzam bir mesajla da son noktayı koymuş oldu. O zaman çok teşekkür ederim canım kanalıma geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Her zaman.
Evinde ağırladığın için.
Her zaman.
Benim için. <laughs>
Her zaman, her zaman. <laughs> O zaman arkadaşlara görüşürüz diyelim.
Ne yapalım o zaman? Gidelim o zaman, ışığı kapatalım, burada etiket olduk.
Aynen. Benim Beach Club'a geçelim.
Aynen, dikkat çektik, dikkat çektik.
Dikkat tektik.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Vallahi sinekleri yani gerçekten.
Harbiden yeter be birader be ya.
Sinek işinin boku çıktı, bu neydi ya? Geldiğimden beri yenmedim ben bu kadar, şu an yeniyorum ya.